Olca Yapı'ya hoş geldiniz. Evet, Fethiye'deyiz. Yine harika insanların evindeyiz. Esen Hanım ve Serkan abinin yanındayız. Röportaj için geldik. Hemen duygularınızı alabiliriz abi.
Vallahi biz süreç olarak çok rahat bir süreç geçirdik Mehmet Bey sayesinde. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Olca Yapı mükemmel bir rahatlık. Çalıştığı insanlar mükemmel. Kendisi de öyle sağ olsun. Biz çok memnunuz. Çok güzel bir süreç geçirdik. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Gerçekten çok güzel oldu. Süper insansınız.
Evet, bence de. Sağ olun. Siz de.
Kameranın arkasındaki Esen abla da çok iyi. Sağ olsun, var olsun. Güle güle kullanın diyorum. Herkese Olca Yapı'ya bekliyoruz.
Tabii. Kesinlikle.